İsviçre'den herkese merhaba. Havalar çok soğuduğu için gezilere bir süre ara verdik. Black Friday'den kendimiz için aldığımız Dyson on beş Detect Absolute Extra'yı sizinle beraber kutu açılımı yapacağız. Bu modelin kutu açılımına geçmeden önce neden Dyson V on beş Absolute Extra modelini seçtiğimizi size anlatalım. Bu modelden iki tane var. Bir tanesi Dyson V on beş Absolute, bir tanesi de Dyson V on beş Absolute Extra modeli. Extra modelini seçmemizin sebebi ise Extra'nın içinde iki tane şarj, bir ta-, iki tane şarj bataryası var, bir tane ayaklık var, bir tane de koltuk altına ya da mobilyaların altına rahatça girdirebileceğiniz kırılabilen bir aparatı var. Hadi şimdi hep beraber kutu açılımına geçelim. Kutu açılımı için eşimi Dyson'ın başına aldım şu an. İçinden hangi aparatlar çıkacak biz de hep beraber bakalım. Şu an bir kılavuz çıktı.
Ayaklık.
Bu ayaklığın parçası.
Bayağı,
Ağır mı?
Evet anne, çok ağır, çok.
bayağı bir buçuk kilo falan var.
Bir buçuk kilo civarı var diyor eşim.
Sabit durması için galiba.
Tabii ağır olması önemli, yoksa devrilebilir.
Bu
Bakalım.
Bu saç kılı için.
Bu boş.
Bu saç, tüy, kıllar için kullanılan bir aparat.
Şöyle göstereyim. Aynı zamanda şurada tüy şeyleri var. Küçük fırçalar var ki onu temizlemesi için.
Evet, küçük fırçalar da var içinde.
Galiba şuradan da şöyle
Oo, pisi de varmış.
temizlemeyi çıkarmak için bir aparat.
Ömer pisi de varmış.
Şunu şöyle koyalım. Bu şarj aleti.
Bu şarj için kullanılan fişi.
Şarj. Yedek bataryası.
Bu yedek bataryası içinden çıkan, ekstrada olan bir özellikti bu.
Muhtemelen bir tane üstünde takılı şu an. Değil mi?
Şuraya alalım onu da.
Şöyle.
Şunları da ver anneciğim babana. Şimdi büyük bir kutu çıkıyor içinden. Ha. Bu ayaklığın tutma borusu.
Evet, şöyle.
Evet.
Bu yine ayaklığa takılan parça. Süpürgenizi tutması için. Aşağı. Şu ürünü aşağıya alalım.
Sen bir çek oğlum. Şöyle galiba. Neyse tam şu an yapamadım.
Baba.
Şurada takılan bir parça.
O parçası ne?
Arkada bir boşluk var. Önce onu takayım galiba, sonra oturayım. Şöyle.
Var mı kutuda bir şey?
Yok.
O kutu boş.
Şimdi de Dyson.
Bakalım.
Şu kutuyu alalım. Şu büyük kutuyu alalım.
Hmm. Şimdi Dyson'ımız çıkıyor.
Şunu bahsedebilirsin.
Bu kırılma aparatı, koltukların altına rahatça girdirebileceğiniz parçası bu. Düğmesine basıyorsunuz. Başlık oynuyor. Birazdan büyük parçaya takarak da deneriz yine. Buradan koltuk altına, koltuk aralarına giren aparat çıkıyor. Bu koltuk aralarında kullanabilirsiniz o aparatı.
Bunu
Yine fırçalı bir aparat daha çıktı. Biz de evimize ilk kez Dyson bir ürün alıyoruz. Bundan önce toz torbalı normal sıradan bir süpürge kullanıyorduk. Bakalım ikisi arasındaki farkı ben de göreceğim sizle.
Yine fırçalı bir aparat çıktı.
Evet. Şöyle.
Onlar boruların ucuna takılan aparatlar canım.
Birinin borusu.
Hı hı. Bu parça. Efendim anne. Tamam baksın anne.
Şöyle güzel malzemelermiş.
Malzemesi nasıl?
Çok kaliteli.
Bakalım. Üstünde de yazıyor. Absolute Extra.
Bu da şöyle bir parça var.
Yine bir parça daha. Ucunda bunun da fırça var. Bakalım şu kutuda ne çıkıyor.
Bu V on beş
Bu ışıklı olan parça değil mi?
ışıklı olan parçası.
Evet. Size mikropları falan gösteren bu büyük parçası. Çalışırken içinde ekstra ışık da yanıyor. Bakalım. Hmm, çok güzel bir dokusu var.
Aynı zamanda her tarafa dönebilme özelliği var.
Evet, üç yüz altmış derecede dönüyor başlığı. O ne canım?
Bu tutmak için
Bakalım.
şöyle takılıyor.
Evet, bu da yine şey, uzun boruya takma aparatıydı.
Bu duvara asma aparatı.
Yani duvara da monte aparatı da mı çıktı?
Hı hı. Şununla beraber.
Hmm. İsterseniz duvarınızı delmek isterseniz bu aparatı da kullanabilirsiniz. Biz şu an burada duvar delmeyeceğiz. Ayaklı aparatını kullanırız.
Şu şey.
Onda ne var canım?
Bu yedek şarj cihazı.
Yedek şarj cihazı.
Aynı zamanda iki tane şarj cihazı çıktı.
İki tane oldu değil mi o?
İki tane batarya olduğu için.
Şöyle yan yana alalım mı onları? Aslında güzel. Çoğumuzun başına gelmiştir sanırım. Kablo kırılıyor. Elektrikle olan bağlantısı kesiliyor. İki tane olması güzel.
Bu ikinci ağzı.
Bu ikinci ağızlığı. Bu biraz daha ağır bir parça.
Buradan da bakım gücünü, emme gücünü ayarlıyor.
Bak, vakum gücünü ayarlayabiliyoruz o aparatla. Yine alt kısmına bakalım. Bunun buraları bayağı sert. Halıyı bayağı bu havalandırır bence.
Aynı zamanda şöyle her yere dönme özelliği var.
Yine bu da üç yüz altmış derece rahatça dönüyor.
Şimdi asıl şey motor.
Şimdi asıl motor kısmını çıkarıyoruz.
Ben sana oyuncak vereyim.
Burada nasıl kurulacağı falan yazıyor.
Yine kullanım kılavuzu.
Bu kullanım kılavuzuydu.
Evet, ilk başta çıkan kullanım kılavuzu.
Bu şekilde.
Bakalım. Burada nasıl takacağınız rahatça görünüyor. Türkçe var mı?
Maalesef.
Türkçe yok. Arkasındaki servislerin numarası. O ne hayatım?
Bunlar senin için değil.
Galiba ürünün üreticisi bir not bırakmış da.
Üretici bir not bırakmış. Bunu çevirmemiz lazım. Bakalım, motorunu çıkarıyoruz şimdi.
Üstünde bir batarya daha var.
Üzerinde bir batarya daha var bunun.
Şu an şöyle bayağı bir çalıştırıyor ilk defa.
Bakalım.
Muhtemelen dil seçimi gelecek.
Dil seçimi çıktı. Bir dakika hayatım. Şöyle yapalım. Almanca, İspanyolca, Fransızca, İtalyanca. Diğerlerini göremedim. İngilizce vardı.
Olmaz. İngilizce.
Yaklaşık altı dil sanırım.
Var var. Mor dedi. Şöyle basılı tutacağız galiba.
Dilleri mi güncelledik şimdi?
Hı hı.
Ha, diğer diller de çıktı.
Hı.
Çok güzel. Bakalım Türkçe çıkacak mı? Evet. Türkçe çıktı. Şu an biz Türkçe'ye ayarlıyoruz. Tamam. İlk kullanımda tam olarak şarj edin yazıyor.
Şu an yarı bataryası var.
Şu an için şu an içinde biraz dolu şekilde bataryası. <laughs> Çalışması bu şekilde.
Çalışması bu şekilde.
Biz onu birazcık şarj edelim. Ondan sonra yine deneriz. Ürünleri şimdi biz böyle yerleştirdik. Şu halılarda kullanabileceğiniz parçalar. Ee, bu ışıklı olan lazerle görünmeyen mikropları daha rahat görmenizi sağlayan parça. Bunu parkede falan da rahatça kullanırsınız. Çünkü şuraları çok yumuşak. Çizme falan yapmaz. Şu parça kıl tüy toplayıcısı. Özellikle evcil hayvanlarınız varsa bunu çok tavsiye ediyorlar. Şunlar fırçalarımız. Şunu koltukların arasına girme aparatı. İki tane E, şarj aleti. E, bu motora takacağımız borusu. Şu şarj. E, bu şey duvara takacağımız aparat. Şu bataryası. Bu da kırılan koltuk altına rahatça girmesini sağlayan aparatı. Bunlar da içinden çıkanlar.
Bakalım şöyle bir.
Şu zarfı açmadık. Ona da bakalım.
Baba bu arada içinden de çıkabilir. Şu duvara, şu duvara şey yapacaksın ya ondan.
Hmm, bence kullanım kılavuzuna benziyor.
Kullanım kılavuzu oldu.
Evet. Güzel. Bayağı dolu dolu hazırlanmış. Büyük bir kullanım kılavuzu var.
Türkçe maalesef yok şu an. Burada galiba servisleri belirtmiş.
Türkçe yok. Ee, servisleri belirten bir not kağıdı var.
Belki şurada olabilir Türkçe. Evet, Türkçesi var.
Türkçesi varmış. Evet, çok güzel. Şöyle bakalım. Evet. Rahatça burada cihazınızla ilgili bilgileri edinebilirsiniz. Güzel. Şimdi şu takamadığımız parçayı yerine oturtalım.
Önce şurası.
Evet, önce üst parçayı taktık. Bunu yerine takıyoruz.
Tamam mı? Bekle.
Bunu ister borunun üstünde. Zaten zarar vermesin diye kauçuktan yapmışlar.
Evet, onu borunun üstüne takabilirsiniz.
İsterseniz burada.
Bunlar yedek parçaları takabileceğiniz bir aparat koymuşlar. Hem ortada gezmezler, kayıp, kaybolmazlar.
Bu şekilde.
Üstüne takabilirsiniz. Bence biz şu borunun üstüne takalım. Orası daha kullanışlı gibi.
Böyle yan takmakta fayda var çünkü aşağı şey gelecek.
Evet, yan takarız. Oraya aparatlarını da takıp gösterelim mi? Şimdi koltukların altına rahatça girilen aparatı bir deneyelim. Nasıl oluyor bakalım. Motora o parçayı taktık önce. Sonra uzun boruyu takıyorsunuz.
Hangisini istiyorsan.
Bir tane uç takalım. Evet. Şimdi orada sarı düğmeye basarak rahatça sağa sola da oynatabiliyorsunuz. Masanın altına kolayca girdi. <laughs> Şu an en yüksek seviyede mi canım?
Hı hı. Hayır, şu an pili çok az olduğu için.
Şu an pili orta seviyede olmasına rağmen bence gayet de iyi çalışıyor.
Ben de seninle bakalım.
Aç bakayım.
Hmm. Bu da lazer ışığı. Parke aralarında ya da koltukların altını rahatça görebilirsiniz bu parçayla tozların alıp alınmadığını.
Şöyle buradan çekersen oradaki tozları çok net gösteriyor.
Evet.
Ay.
Evet. Bu parça gayet güzel.
Şu an şarj etmemiz gerekiyor.
Şu ayaklığa nasıl takacağımıza bakalım.
Gel gitsin.
Ayaklı tutucu da nasıl duruyor?
Şöyle göstereyim.
Hayır.
Bir dakika oğlum.
Evet, yukarıdan aşağı doğru yerleştiriyorsunuz. Sağlam mı? Şöyle bir elini oynatsan.
Gayet sağlam, mümkün değil devrilmesi.
Hmm.
Yani çok böyle ciddi gitmezsin, uçmaz.
Yani yine de çocuklar için çok da güvenli gelmedi bana. Ama öyle sabit yerine rahatça duruyor. Şu aparatları takma parçasını aparatları da takıp gösterelim mi?
En çok kullandığım iki aparatı.
Evet, en çok kullandığınız iki aparatı oraya koyarak hem kaybolmazlar hem de düzenli dururlar. Güzel olmuş o parçada.
Şarj istasyonuna pratik olsun diye böyle bir şey yapmışlar.
Şarj istasyonuna evet şu fişli kabloyu takabiliyorsunuz. Bakalım. Evet.
Bu şekil. Buradan da kabloyu şekline göre.
Kabloyu evet oraya da yerleştirirseniz.
Ben kendime gidiyorum.
Şöyle kıvırarak yerleştirirsiniz. Arkayı da sabitlediniz mi?
Aynı zamanda galiba bu da buraya oturuyor.
Bakalım şuna. Evet, gayet güzel.
Yeah. Ben de deneyebilir miyim? Nasıl?
Tutar mısın oğlum şunu? Bu arada bayağı toz varmış.
Öbür süpürgemiz hiç yağ almıyor sanırım. Çalıştır bakayım anneciğim.
Yok, bunu burada kullanamıyoruz.
Nasıl? Ağır mı sana?
Aha.
Evet.
Ama şunu tutunca olmuyor.
<laughs> Biz bunu almadan önce V on bir ile V on beşi aynı anda denedik. Siz de öyle onları satan bir markete gidip denerseniz çok iyi olur. V on bir ile V on beşi kıyasladığımda V on beşin bana göre daha hafif olduğunu söyleyebilirim. Bu ekstra şeylerin çıkması gayet iyi. Ekstradan para ödemezsiniz. Biz başında ödemiş olduk. Her gün her şey zamlanıyor. Her şeyin bir yedeğin olması gayet iyi bence. Bakalım. Onu bir yerine takalım.
Baba alır mısın? Çok ağır oldu bu bana.
Evet, süpürgeyi yerine takalım.
Bir daha. Hı.
Şu halı dövücü parçasını deneyelim.
Ben geri ben
Evet.
Bunu ben yapayım mı?
Bakalım halıyı nasıl temizliyor.
Şu an en güçlü de.
Şu an en güçlü seviyeyi aldık.
Evet.
Bayağı ses çıkıyor.
Birazcık da gelişiyor yavaş.
Tamam, şu kıl şeyine benziyor.
Halıyı gayet güzel döverek temizliyor bence. Biz şimdi ürünümüzü şarj edelim. Sonra bol bol kullanacağız zaten. Videomuza burada son veriyoruz. Yine böyle yeni aldığımız bir ürün olursa sizle beraber deneyelim bakalım nasıl olacak.
Bence oldu. Ama şu kıl şey.